Bunlar Buldan şebekesi abi. Ben Buldan şebekesi biz dolandırıldık. Bizim paramız, arabamız Bundan sonraki vatandaşlarımız
E, iki yıl önce aracımızı satmak için satış platformu üzerinde satışa çıkardık. E, Denizli'de yaşadıklarını sonradan öğrendiğimiz, e, bize İzmir'de yaşadıklarını söyleyen arkadaşlar esnaf kefalet kredisinden kredi kullanıp e, aracımızı satın almak istediğini, değerinde fiyatını vereceğini, e, yalnız sadece satışın tarlaları o bölgede olduğu için İzmir'de yapılması gerektiğini söyledi. Buradan kalktık İzmir'e, aracımızı satmaya gittik Kocaeli'nden. Ee, arkadaşlar bizi orada karşıladılar. Diğer mağdurlara yaptıkları gibi hepimizi bir lokantada, bir kafede, bir çay bahçesinde ağırladılar. Bize orada yedirdikleri, içirdikleri çayın, işte içeceklerin içinde ne olduğunu bilmediğimiz bir madde karıştırdıklarını sonradan öğrendik. Çünkü söyledikleri her şeye onay verdik. Yani manasız bir şekilde adamlara inandık. İki satırlık bir yazı yazıyorlar. İşte bu araca seksen beş bin T L karşılığında anlaşılmıştır diyorlar. İmzalattırıyorlar. Sonrasından sözleşmeyi işte paralarını elden ödedik diye geri kalan kısmını doldurup işi dolandırıcılık olayından çıkarıp alacak verecek davasına dönüştürüyorlar. Aynı gün iki kişiye, üç kişiye, dört beş kişiye bile satış yapıyorlar. Araçları devrediyorlar. Saat aralık, yani iki saat arayla, üç saat arayla, bir gün arayla başka e, evet ödeme beklerken başka şahıslara araçlarımızı satıyorlar. Tabii e, sonrasında para ödeyecekler diye beklerken yanımızdaki şahıslar da ortadan kayboluyor. Tuvalet bahanesiyle, işte arabama yakıt alacağım bahanesiyle bir petrolde duruyorlar. İşte ne bileyim bir mola istasyonunda duruyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz yanınızda muhatap da kalmamış. Sonra biz arkadaşlarla hepimiz aynı kişilerin mağduru olduğumuzu e, haber kanallarına verdiğimiz röportajlar neticesiyle birbirlerimize sosyal medya üzerinden ulaşıp işte aynı şekilde ben de dola- dolandırıldım. Acaba aynı kişi mi? E bir bakıyoruz aynı kişiler. E, öbürü arıyor, işte ben de Manisa'da dolandırıldım, aynı kişiler mi? Dosyamızda aynı kişilerin mağdur ettiği yetmiş seksen kişi kadar vatandaş var. Hepimiz toplandık. Adalet Bakanlığı önünde eylem yapma amaçlı buradan Ankara'ya gittik hepimiz toplanıp. Adalet Bakanı'nın kaleminin talimatıyla <clears throat> bu insanların bir suç örgütü olduğunu, bunların bir çete olduğunu kendilerine e, ilettik. Kendileri bize hak verdiler. Bunlar Denizli'nin Buldan ilçesine bağlı Buldan e, araç dolandırıcılık çetesi adı altında zaten geçiyor. Herkes öyle biliyor bunları. Denizli Başsavcısına talimat verildi. Adalet Bakanı taraf, Bakanlığı'nın kalemi tarafından. Bunlara Denizli Buldan'da operasyon yapıldı. Bunlar toplandı. Kimileri tutuklandı, kimileri adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bugün de buraya bunların suç örgütü kurduğunu, bunların bir çete olduğunu, hepimizi aynı hikayeyle, aynı yöntemde, yöntemle dolandırdıklarını kanıtlamak adına ilk duruşmamıza katılmaya geldik.
Bu insanların hepsi devlet adı kullanılarak dolandırıldı. TÜİK'e, aracınızı TÜİK'e e, muayeneye götüreceğiz. Şimdi bir devlet adı kullanıldığında vatandaş ister istemez güvenecektir. Araçlar alınıyor, TÜİK'e götürülüyor ve bir saat içerisinde başka bir noterde satış sağlanıyor. Bakın, hiçbir insan bir malı görmeden hasarlı mı, hasarsız mı? Hepsinin de değerleri yaklaşık seksen doksan milyar değerinde. Ve bunların içinde ne yazık ki galericiler var. Ve bu galericiler de e, işin içinde bir hukuki hile var. Hile nedir? Noterde satış yapıyorsunuz. Noter soruyor, paranızı aldınız mı? İşin özünü bilmez ki. Vatandaş ne diyor? Biliyor ki araç TÜİK'e gidecek. TÜİK'te muayene olacak, kredisini kullanacak ve kredi bedeli hesabına yatacak. Bütün burada e, bulunan insanların hepsi aynı yöntemle, aynı kişiler tarafından dolandırılıp
Adamın otuz tane sabıkası var. Ben polise verdim. Polis savcıya intikal ettirdi. Savcı tutuksuz yargılansınlar dedi. Adamları saldılar. yirmi gün sonra benden Selahattin Özgül. yirmi gün sonra o şahıslar gidip bu insanı dolandırdı. Artık kaile alınmak istiyoruz.
Aynı şahıslar.
Aynı şahıslar.
Aynı şahıslar. Daha on gün önce birisi dolandırıldı.
Adli, adli kontrol şartıyla, adli kontrol şartıyla dışarıda oldukları ha-, halde pervasız bir şekilde bu işi o kadar rahat yapıyorlar ki.
on gün önce.
Çünkü bu işin bir cezası olmadığının onlar da farkında. Yani artık sesimizin duyulmasını, yani bu insanların mağduriyetlerinin giderilmesini, araçlarının teslim edilmesini ve artık dolandırıcının suçlu muamelesi görmesini, mağdurun yanında olunmasını istiyoruz.
Oturtturdular orada beni orada bir yere. Üstü şey noter, altı kahve. Habire çay getiriyorlar, kahve getiriyorlar. Anlamadım yani ben orada nasıl içtim bilmiyorum. Amca hemen dedi noterde satış yapacağım, hemen paranı al git. Tamam dedim. Çıktılar neyse notere beni seslediler. Amca gel buraya imzala dedim. Ne imzalayayım ya para? O arada birisi aradı. Tarım Kredi Kooperatifler Başkanıymış. Bunların onda alacağı varmış. Dedi ki amca sen devrini ver, imzayı at gel parayı benden al. E biz de insanız ya, herkes insan biliyoruz. Zaten öyle bir durumları da yok, öyle üçkağıtçı bir durumu da yok. Ben tecrübem var ama hiç uyanamadım. Bir de neden uyanamadım? Orada içtiğim çaydan, kahveden bunlar bir şey katıyorlar. O arada karar veriyorsun. Yani ne deseler gel babanı kesin, babanı kesiyorsun. Gittik.
İzmir'e hula baktım para yok hesapta. Amca dedi bak bugün sana para yatmaz. Çünkü biraz vakit gece oldu ya, beşi geçti saat. Yarın saat dokuz gibi hesapta görünür. Ben de o, o meşhur ilaçların etkisinden dolayı indim arabada. Gittim eve. Neyse ben gittim. Oğlanlar geldi, baba araba nerede dedim böyle bir. Nasıl sattın dedim böyle. Senet var bir de. Senet de var. Neyse oğlan dedi baba sen arabayı kaptırdın herhalde. Ulan oğlum ne kaptırdın dedim, adamlar bana senet vermişler diye burada yazıyor. Ha, sabah oldu neyse ben hemen kalktım gittim şeye bankaya, baktım para yok. Ondan sonra o senedi götürdüm bankacıya gösterdim. Dedi amca bunlar seni dolandırmışlar.
Telefonumda ses kayıt sistemi vardı ve ses kayıt sisteminde de H T S kayıtları çıktı. Polis, e, emniyet kriminaller tarafından analiz edildi, çözümlemesi yapıldı, mahkemeye sunuldu. O ses kayıtlarında şu an benim bana para ödemediklerine dair hepsi kayıtlı hakimin önünde ve e, şu an e, şöyle söyleyeyim e, ve benden aracı alanlar da ifadelerini değiştirdiler. Biz aracı e, yani müştekiye hiç para vermedik. Gidip hemen başka kişiye de sattığımızdan da para almadık diye ifadeleri olmasına rağmen iki seneden beri arabamı alamıyorum. Ve bunlar da zor durumdaki vatandaşları e, ağlarına düşürüyorlar. Sonuç olarak işte şu an biz Türkiye'nin belli illerinden gelmişiz. Kimi İstanbul'da gelmiş, kimi işte Balıkesir'den gelmiş, kimi Manisa'dan, kimi İzmir'den, kimi Konya'dan gelmiş. Yani biz e, hepimizi sosyal medya üzerinden birbirimizi bulduk. Aynı yöntemlerle dolandırıldık. Bu mağduriyetlerimizin giderilmesini istiyoruz ve adaletin bir an önce tecelli etmesini istiyoruz. Geç gelen adalet adalet değildir.
Ha, o da Amur Bey'le beraber çektim. Biz Ankara'ya da geldik.
Şimdi e, şey yapalım, dağılalım o zaman.
Bunlar BULDAN şebekesi abi. Ben